Bafra ilçesinde ikamet eden 11. sınıf öğrencisi 17 yaşındaki Yaşar Hüseyin Köksalan doğuştan bir takım sakatlıklarla dünyaya geldi. Kalça kırığı ve elinde kemik bozuklukları olan Yaşar'ın asıl sıkıntısı ise yüz bölgesindeydi. Doğuştan alt çenesi olmayan Yaşar'ın ağzındaki dişlerin tamamına yakını üst damağında toplanmış durumdaydı. Çiğneme işlemi yapamayan Yaşar, tanesi 100 liradan günde 7 adet mamayla beslenirken sigortalı bir işi olmayan baba Mürsel Köksalan ise oğlunun ameliyatını gerçekleştiremiyordu. Samsun'da gerçekleştirilen çene operasyonlarından sonuç alamayan aile çareyi İstanbul'da buldu. Yapılacak özel ameliyatın devlet tarafından karşılanamadığını belirten aile, ameliyatın gerçekleşmesi için yetkililerden yardım beklerken yardımseverler harekete geçti ve Bafra Kaymakamlığı tarafından da yardım kampanyası başlatıldı. Ameliyat için açılan banka hesabına yardım yağmaya başladı ve kısa sürede 300 bin lira para toplandı.